Arkadaşlar hepinize selamlar. Bugün sizlerle beraber Peugeot Ekin'e geldim. Hatta Opel de Ekin diyebiliriz. Aynen Opel'e geldim. Ben bugün sizinle beraber yeni Mokka'yı inceleyeceğiz. İçeride çok beğendiğim bir rengi olan Opel Mokka var. Yemyeşil lansman rengi, 1.2 turbo 130 beygirlik motoruna sahip Ultimate paketi inceleyeceğiz sizlerle. Dolu dolu bir araç. Ben daha demin aracın başına bir gittim, bir baktım. Ya araç gerçekten çok güzel görünüyor. Opel'in yeni tasarım anlayışını Mokka ile beraber görmüş olduk. Şu an yanımda da bir tane beyaz Mokka var. Hemen onu da göstermek istiyorum. Ufaktan. Beyaz rengi bu şekilde. Bizim inceleyeceğimiz araç yeşil, siyah karışım bir renk. Onu içeride birazdan göreceğiz. Araç daha önce incelendi biliyorum. Sizler de izlemişsinizdir belki inceleme videolarını ama bir de benden dinleyin istedim. Bakalım Mokka, yeni Mokka nasıl olmuş? Ben de çok merak ediyorum. O zaman daha fazla sizi bekletmeden içeriye geçelim. Ama öncelikle beni YouTube'da eğer ilk kez görüyorsanız kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. İzleyip hala da abone olmamış da olabilirsiniz. Abone olursanız çok sevinirim. Instagram'dan da beni takip edebilirsiniz. Onu da buraya bırakıyorum. Daha fazla sizi bekletmeden hadi içeriye geçiyoruz. Buradan da Peugeot Opel Ekin'e çok teşekkür ediyorum. Şu ana kadar gerçekten çekim konusunda bana çok yardımcı oldular. Hala da yardımcı olmaya devam ediyorlar. Karşınızda yeni Opel Mokka. Arkadaşlar artık Opel'in yeni tasarımını, yani yeni tasarım anlayışını burada Opel Mokka'da görebiliyoruz. Araç çok değişmiş. Ben bu rengine bayıldım. Hele bu kaput ve tavanın aynı renklerde olmasına ve gövde renginin farklı olması bu araca gerçekten çok yakışmış. Etrafında biraz sizlerle beraber dolaşalım. Siz aracı daha önceden incelemiş olabilirsiniz. Bakmışsınızdır. Özellikle bu rengi internette çok dönüyor. Çok güzel, ben de çok beğendim. Arka stopların tasarımı olsun. Hepsine değineceğiz. Ya şu an ışık altında da renk çok güzel görünüyor. Bunun ileriki günlerde test sürüşünü de yapmayı düşünüyorum. Bu Crossland'a çok benziyor ön tasarım, fark ettiyseniz. Grandland X'te de artık yeni makyajlandığında ben bu şekilde geleceğini düşünüyorum. İleriki günlerde hep beraber göreceğiz. Aracımız 3 paket halinde geliyor. Elegance, GS Line ve Ultimate olarak bizim inceleyeceğimiz araç Ultimate ve Full artı Full versiyonu ağzına kadar doldurmuşlar aracı. Şu anki fiyatı, liste fiyatını ben size birazdan göstereceğim. 400 bin liralık bir fiyatı var. Tercih eder misiniz? Bu size kalmış tabii ki ama araçta günümüzün teknolojisi olan her şeyi doldurmuşlar arkadaşlar. Şu an incelediğimiz araç 1.2 turbo 130 beygirlik bir motora sahip, 8 ileri şanzımanı var. İleride biraz içeri girdiğimde de ufak tefek özellikleri, bu şanzımanla ilgili küçük seçiciyi göstereceğim. Onu daha önceden Citroen'de görmüştük. Bakalım hatırlayacak mısınız? Şimdi Şöyle far tasarımımıza bir gelelim. Şu Opel'in şu keskin far tasarımını Mokka'da biraz daha belirgin halde görebiliyoruz. Ön ızgarayla birlikte birleşmiş bir far tasarımı var tamamen. Ve dikkatimi çeken bir şey, bu camın altında da ızgara görünümü var. Ön tarafta logo ve farları çevreleyen bir krom detay kullanılmış. Burada hava kanallarımız var. Bunlar tamamen aktif, görüyorsunuz. Etrafı onun da krom, rengi çok güzel. Ve bunun dışında bakın burada park sensörlerimiz hemen siyah olarak gizlenmiş. Sadece şurada bir otomatik park sistemimizin sensörü mevcut. Bu araçta şerit takip sistemi, ön çarpışma önleyici gibi güvenlik donanımları var. Ayrıca şerit takipte adaptif cruise kontrol var. Yani şeridi ortalayan bir teknolojiye sahip. Ön kaput siyah olması çok güzel olmuş. Hele ki ızgara ile birleştiğinde çok güzel bir görüntü sağlamış. Hemen burada çarpışma önleyiciyi görebiliyoruz. Burada da bakalım alüminyum bir parça. Plastik değil kesinlikle. Alüminyum bir parça kullanılmış. O da hoş görünüyor. Yan tarafa şöyle bir gelelim. Jantlarımız ve lastiklerimize bakacağız. Davlumbazda herhangi bir yalıtım malzemesi kullanılmamış. 215 55 R18 lastiklerimiz var. Michelin'le gelmiş. Jant tasarımı elmas kesim. GS Line'da bu şöyle söyleyeyim, gene aynı ebatlarda oluyor. 18 ama kırmızı detaylı bir jantımız oluyor. Bu şekilde elmas kesim olmuyor. Elegance'da da 17 inçlik jantlarımız mevcut. O tamamen değişiyor tabii ki. Burada plastik detaylar kullanılmış. Aracın SUV olduğunu biraz daha hissediyorsunuz ve o plastik detay ve arasına küçük bir yeşil atılmış görüyorsunuz. Araçta anahtarsız giriş ve çalıştırma mevcut. Katlanır aynalarımızda tabii ki de var. Arka tarafa gelelim. Arka tarafta bakıyorum. Burada da yalıtım malzemesi kullanılmamış. Yol sesi acaba nasıldır bu araçta merak ediyorum. Bakalım burada. Tabii ki kilitli olduğu için açmıyor. Aracımız benzinli. Bakın burada lüks diye bir yazımız var. Ayrıca şöyle söyleyeyim. Aracımız, onu söylemeyi unuttum. Onu söylemeden geçmemem gerekiyor. Araçta Matrix LED farlar mevcut. Yani bu aracın en üst donanımında Ultimate'de Matrix LED'lerle geliyor ve hiçbir hani Elegance da alsanız, onun dışında Elegance da alsanız, GS Line da alsanız LED farlara sahip olacaksınız. Ultimate'de sadece Matrix farlar geliyor. Bunlar da gayet güzel olmuş. Hemen şurada da tahmin ediyorum ki viraj aydınlatmaları geliyor. Çünkü uzunlar bu şekilde olacağını düşünmüyorum ben. Yan tarafa bakıyor. Onlar da viraj aydınlatması olarak kullanılıyordur.
Evet, benim hoşuma gitti. Hemen arka tarafa şöyle bir arka tasarımına uzanalım. Arka ledleri sizlere göstermek istiyorum. Arkadan da çok tok bir duruşu var aracın. Fark ettiniz mi bilmiyorum. Bildiğin yani yola böyle oturmuş bir şekli var aracın. Hiç hani virajlarda nasıl çok merak ediyorum gerçekten. Evet, arka tasarıma geldiğimizde burada aracın led stoplarını görebiliyoruz. Ayrıca bunların bir sinyallerine de bakalım değil mi? Sinyallerimiz benim Peugeot'dan aklıma geldi hemen. Şöyle dik şerit halinde yapılmış. Güzel, hoş görünüyor. Ön tarafta da büyük ihtimal gündüz ledlerimiz sinyale dönüşüyordur. Aynalarda var tabii ki de. Hemen bakalım, aynen öyle. Ön tarafta da bakın sinyallerimiz hemen ledler halinde görünüyor. Şimdi burada krom detaylarımızı gördük. Şurada ufak tefek bakın kaymalar mevcut ama bilmiyorum, o yani sıfır bir arabada ben çok takık bir insanım. Olması gerekmiyor böyle tarz şeylerin. Arka tasarıma, pardon, bagaja gelmeden arka tasarıma bir gelelim. Hemen burada iki tane görüyorsunuz çıkışlarımız var. Aşağıya bakıyorum, torsiyon kullanılmış, bağımsız süspansiyon yok araçta. Geri görüş kameramız hemen plakanın oraya yerleştirilmiş. Buradan bagajı açabiliyoruz. Ayrıca arkadaşlar aracı açacağımız yer bagaj, bakın hemen burada. Küçük bir temasla hemen açılıyor ve 350 litre bir bagaj hacmimiz var. Hemen bu bagajı bir inceleyelim neler varmış. Burada küçük bir askılığımız var. Bagajı yükseltip hemen derinleştirebileceğimiz bir parça kullanılmış. Burada bakıyorum bir havalandırma gibi bir yer görüyorum burada. Onun dışında ışık göremedim ben ya. Hani bagajda ışık yok arkadaşlar şu an. Allah Allah. Gerçekten o enteresan olmuş. Burada stepnemiz yok. Lastik tamir kitimiz mevcut. İnce bir kontraplak kullanılmış ama ışık olmamasını sevmedim ben. Işık olmalıydı. Şuradan da hemen tutup kapatabiliriz. Evet, bu şekilde. Hemen bir dörtlerimizi ve farlarımızı bir kapatalım. Evet, aracın arka tasarımı bu şekildeydi. Beğendiniz mi bilmiyorum ama ben sadece ışık konusunu beğenmedim. Yani bagaj hacmi 350 litre olabilir. Hani sıkıntı yok. Derinleştirip kullanabiliriz ama ışık olmamasını sevmedim. Ya ben görmedim diyeceğim de iyice baktım ama görünmedi. Şimdi sizlerle içeriye bir geçelim. Bakalım içerideki detaylar nasıl, hep beraber görelim. Ben de içerisini merak ediyorum çünkü. Herhangi bir yukarıda tavan, cam tavanımız mevcut değil. Şimdi İçeride bakalım, burada plastik parça kullanılmış. Burasının yumuşak olmasını isterdim. Burada karbon fiberi andıran bir plastik parça var. Görüyorsunuz. Gene plastik burada devam ediyor. Burada artık alkantara malzeme kullanılmış. Hemen burası kolumuzun geldiği yer deri. Yani şu deriyi burada da isterdim ben gerçekten. Burası plastik. Burada da hatır sayılır bir gözümüz mevcut. Koltuklarımız herhangi bir şekilde elektrikli değil. Kapımı kapatıyorum ve içerideki sessizliğe direkt büründük. Geniş açıdan kabini size göstereyim. Kabinimiz artık tamamen değişmiş. Elegance ve GS Line'da 7 inç ekran geliyor iki tarafa da. Ama Ultimate'e geçtiğimiz zaman burada 10.25 ve burada 12 inçlik bir ekranımız var. Hayalet ekran 12 inç olması gayet güzel olmuş. Direksiyonumuz büyük görünüyor. Benim gözüme çarpan o. Kocaman bir direksiyon var. Hani şu şekilde buradan sürdüğüm zaman bakar mısınız? Paneli kapatıyor hatta. Öyle söyleyebilirim. Bir tık daha küçük bir direksiyon isterdim bunda. Onun dışında shifterlarımız var. Bakın burada sesli komutlarımız bu tarafta. Hız sabitleyicimiz ve şerit takiplerimizi buradan ayarlayabiliyoruz. Ekranlarımıza geleceğim ama bunun için aracı çalıştırmam gerekiyor. Çünkü akü koruma moduna geçmiş durumda araç. Start yapalım bakalım ekranlarımız nasıl olacak. Kadran, sürüş bilgisayar var mesela. Ona bastık. Güzergahımızı burada görebiliyoruz. Askeri bir görünüm hemen bu şekilde görünüyor. Özel dediğimizde farklı bir ayar var. Bunları size kısaca hemen göstermek istiyorum. Navigasyon dediğimde haritalandırılmış, yani navigasyonu direkt buraya alabiliyorsunuz. Bu özelliği ben çok seviyorum. Yani bir araçta hayalet ekranda ortaya navigasyonu aldığımda benim çok hoşuma gidiyor. Tekrardan sürüşe geldiğimizde de bu şekilde. Ortada Mokka'nın bir animasyonu var. O çok güzel olmuş. Tabela okuma sistemimiz hemen burada görebiliyorsunuz. Onlar çok güzel. Onun dışında aracımızı stop edelim. Evet. Buradaki ekranlarımız bu şekildeydi. Şuraya da Peugeot'larda ve <laughs> Peugeot'da ve Opel'de burada olduğunu unutmuşum. Biraz onu aradım. Evet, gayet güzel bilgiler. Bu acaba şey değişiyor mu? Ona bakıyorum ben. Navigasyonda dursun. Ben eğer yolculuğa çıkarsam bu şekilde kullanırım. Yan taraftaki ekrana bir geçelim. Yan taraftaki ekranımız da gerçekten kocaman. Radyo, müzik dosyaları vesaire burada görebiliyoruz. Navigasyona basalım. Navigasyonumuz nasıl? Navigasyon küçük bir ekranda. Halbuki şuraya kadar bakın ekran var. Şöyle göstereyim. Hani şuraya kadar ekran var ama navigasyonu niye burada sınırlandırmışlar bilmiyorum.
Buradan direkt Apple CarPlay'e bağlanabiliyoruz. Buradan da araç ayarlarımızı kontrol edebiliyoruz. Kör nokta uyarı sistemlerimiz vesaire var. Buraya hemen dörtlerimiz yerleştirilmiş. Buraya gelelim, bir aracın sesine bakalım. Evet.
Sensiz olmuyor.
Standart bir ses sistemimiz de burada mevcut. Hemen bu aşağı tarafa geliyoruz. Elektronik burada klimalarımızı görebiliyoruz ama aynen öyle. Çift bölmeli olarak ayarlanmış ama iki tarafta ayrı ayrı yok. Mesela buraya da var. Burada niye yok? <laughs> Anlamadım onu. Koltuk ısıtmalarımız var araçta. Aracın koltuklarını göstermeyi unuttum değil mi? Yan tarafları tamamen deri, ortası alkantara bir kumaş kullanılmış. Bakın bence koltuklar çok güzel. Yan taraftaki yanal destekleri de çok hoş duruyor. Hemen gelelim buraya. Rezistanslarımız ön taraf, arka taraf var. Araç içi. Bunlar da gayet güzel. Kablosuz şarjımızı görebiliyoruz. Burada start stop'u off yapabiliriz. Buradan da şerit takip sistemimiz ve şeritte kalma sistemimizin olduğu tuşlarımız mevcut. Onun dışında kendi kendine park özelliği var bu araçta. Onun tuşunu da burada görebiliyoruz ve burada piyano black detay kullanılmış. Ayrıca Citroen'lerde gördüğümüz o vites seçicisini burada da görebiliyoruz. Drive modlarımız var. Hemen onu göstereyim size. Normal mod, spor modu alıyor. Spor modda kadranlarımız kırmızı oluyor. Ben de hemen şu an standart bir asgariye gelelim. Şöyle yapalım hatta kadranları aynı. Normal moda gelelim. Normal modda beyaz. Eco modda yeşil olacak büyük ihtimal. Aynen yeşil. Spor modda da bunlar kırmızı oluyor. Ben bu şekilde kullanabilirim ha. Gayet güzel. Evet. Elektronik park frenimiz var. Auto hold göremedim araçta. Burada 2 adet bardaklığımız var. Aynen öyle. Küçük bir derin ama şurası küçük. Bakın sadece yani elim kadar bir kolçağım var. Kolçağım da deri. Şu şekilde ayarlayabiliyorum. Üst tarafa gelelim. Üst tarafta bu şekilde LED aydınlatmalı bir güneşliğim var. Burada aydınlatmalarımız tamamen beyaz. SOS lambamız burada bu şekilde. Burası da aynı şekilde. Ön taraftaki göğüse bakalım. Evet, buradaki göğüsteki malzeme yumuşak ve kapıdaki o plastik parça burada kullanılmış. Şu sarma hissiyatını ben çok sevdim ya aracın. Şu ön taraftaki panel bana doğru dönük ya, çok hoş olmuş. Ayrıca bu güneş ışığında ekranı daha rahat görebilmeniz için şurada küçük bir güneşlik tarzında bir yer konulmuş. Bakın, küçük güzel bir detay düşünülmüş.
Hemen buraya gelelim. Torpidomuz bayağı bir geniş. Bakar mısınız? Arkaya kadar uzanıyor. Kocaman bir torpido var. Evet, güzel. Şimdi ben koltukları çok rahat buldum. Yükseklik ayarı vesaire buradan yapabiliyorum ama elektrikli olmasını isterdim. Opsiyon olarak büyük ihtimal alabiliyoruz ama bu araçta olması gerekiyordu bu pakette. Şunu göstermemişiz. Onu gördük. Şu anda 12 volt ve burada da bir USB girişimiz mevcut. Şimdi ben koltuğumu kendime göre ayarlıyorum. Benim boyum 1.92 ve arkaya geçelim bakalım diz mesafesi nasıl. Arka taraftaki malzeme kalitesine de hemen değinelim. Burası plastik. Burası kaliteli bir plastik, tırtıklı. Burası da plastik, tamamen plastik. Minnacık bir göz var burada. Onun dışında bakalım diz mesafemiz nasıl. Şöyle dimdik oturuyorum ben şu an. Yani iki parmak var yok, 1,5 parmak diyebilirim hatta size bir mesafesi var. Baş mesafemde iki parmak ve arka taraftan da ön konsol böyle bakın daha güzel görünüyor. Bu şekilde. Siz nasıl buldunuz? Sizce Mokka nasıl olmuş? Onu lütfen yorumlarda yazmayı, belirtmeyi unutmayın. Burada iki tane USB girişimiz var. Hava kanalı burada yok. Burada da herhangi bir şekilde ne kol dayamamız var ne de arkaya ulaşabileceğimiz bir yer var. Bu tarz SUV görünümlü araçlarda ben arkaya ulaşım olmasını istiyorum. Sizler bu konuda ne düşünüyorsunuz? Evet. Şimdi tek kalan bir şey var. O da motorumuz. Buradan bir de motorumuza bakalım. Bir de onu görelim nasılmış. Amortisör var mı araçta? Evet. İşte bunu sevdim. Hatta çift amortisör var. Solda ve sağda. 1.2 motorumuzu hemen burada görebiliyorsunuz. Akümüz, sigortamız falan. Çok yerleşimi gayet düzenli ve çok güzel olmuş. Bunu beğendim mesela. Şu tarafı da bayağı yukarıda duruyor, fark ettiniz mi? Hatta ön tarafa bir koltuğa oturayım, size onu göstereceğim. Aynen, burada bir tek o benim görebileceğim cam suyum var. Onun dışında uğraşacağım bir şey yok. Yalıtım malzemem burada kullanılmış, amortisörlü olmasını da sevdim. Şimdi şu aracın ön tarafına bir oturayım. Size göstermek istediğim bir şey var. Şu olayı ben çok sevdim. Bakın. Şu an tam benim gördüğüm açıdan görüyorsunuz.
Ve SUV bir araçta olduğunuzu hissettiren ön taraftaki kaputu görebiliyorsunuz. O çok güzel bir detay olmuş. Yani o oturuş pozisyonu çok güzel olmuş. Hatta kaputtaki şu ortadaki çizgiyi görmeniz mümkün. Aracı kullanırken yüksek bir araçta olduğunu hissettiren bir detay bu. Kaputu görebiliyor olmanız. Hatta aracın yüksekliğini size daha rahat göstermek istiyorum. Daha rahat görebilmeniz için. Evet, bu şekilde. Size listeyi göstermedim Ultimate'in. Hemen şurada incelediğimiz aracın listesini göstereyim. Buradan durdurup bakabilirsiniz. Siz acaba 400.000 TL'ye bu araca sahip olmak ister miydiniz? Fiyat ve performans olarak nasıl buldunuz? Lütfen bunları yorumlarda yazmayı unutmayın. Videonun sonuna geldik. Bir şey unuttuğumu düşünmüyorum. Unuttuysam da şimdiden kusura bakmayın. Eğer yorumlarda unuttuğum herhangi bir şey varsa yazabilirsiniz. Oradan size cevaplarım. Herhangi aklınıza takılan bir şey varsa da onları da yorumlarda bekliyorum. Umarım inceleme videosunu beğenmişsinizdir. Daha fazla hani ben askerdeyken gelen araçları incelemeye devam edeceğim ki kanalımızda bunlar da olsun. Sizler de istediğiniz zaman girip bunlara bakabilin istiyorum. Ayrıca ben de geliyorum ve yeni araçları görmüş oluyorum, mutlu oluyorum. Kanala abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Hepinizi seviyorum. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.